Merhaba arkadaşlar. Bugün CSS'te yalancı sınıflara giriş yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle ekran dışı yaptığım biraz düzenlemelerden bahsedeyim. Burada body etiketini bu şekilde erken kapattım ve head etiketini yukarıda kapattım. Açıkça bu şekilde yazımda daha toparlı gözüküyor ve kodlar daha doğru çalışıyor. Tabii head etiketini body'nin altına bitirebilirsiniz ancak bence bu şekilde daha toparlı duruyor. Ve kodların çalışmasına daha yardımcı oluyor. Özellikle nth child. Şimdi yalancı sınıf nedir? Yalancı sınıflar CSS'te gözüken ancak HTML'de gözükmeyen sınıflardır. Ne demek istiyorum? Şimdi kodumuza bakalım. Bu şekilde metnimiz var, değil mi? Ben diyorum ki geçen dersteki örneği kullanarak main 1, yani main 1 class'ını çağırıyorum. Div etiketinin class'ıydı. Hatırlarsanız. Ve açıyorum. Ancak ben burada P etiketini istiyorum. Yani main 1 class'ına sahip etiketin içindeki P'ye ulaşmak istiyorum. Ve buraya iki nokta atıp nth child diyorum. Parantez atıyorum. Ve buraya örneğin 3 diyelim. Yani ben burada ne demek istedim? Main 1 class'ın içine gir. P etiketine sahip 3. çocuğu bul. 3. çocuğumuz ne? Şurada gördüğünüz metin. 3. çocuk. 1, 2 ve 3. Ve buna de ki color verelim mesela buna. En basiti. Color blue olsun. Ve gördüğünüz üzere 3. çocuk mavi oldu. Sıradaki özelliğimiz first child. First child nedir? First child adından da anlayabileceğiniz üzere ilk çocuğu seçer. First child. Gördüğünüz üzere ilk çocuk seçildi. Son olarak last child var. Yani sonuncu çocuk. Gördüğünüz üzere sonuncu çocuk seçildi. Pekala. Yalan sınıflar tabii ki de bu kadar değil. Hemen bir tane buton yazıp geri dönüyorum. Pekala, butonu yazdım. Bu şekilde basınca Google'a dönüyor. Hemen ne yaptığımı göstereyim. Burada text decoration dedim. None dedim ki linkin o altında bir tane çizgi var ya, o gözükmesin. Rengi beyaz olsun ve font size'ı 45 olsun. Butonu da bu şekilde yazdım. Peki biz bu butonu biraz güzelleştirelim. Buton 1. Ben burada ID'yi açmayı tercih ettim. Ve A etiketlerine diyorum ki hover. Buna da hover diyelim. Hover. Ve açalım. Şimdi hover yalancı sınıfı nedir? Öncelikle hemen ona bakalım. Background color FFF diyelim. Bakalım ne olacak. Gördünüz mü? Üstüne gelince beyaz oluyor. Yani hover dediğimiz şey üstüne gelince ne olsun? Tabi böyle biraz kötü gözüküyor. O yüzden hemen color ise 0 0 0 olsun.
Hop. Gördünüz mü? Bu şekilde butonumuzu yaptık. Gördüğünüz üzere bu şekilde çalışıyor. Pekala, başka bir şey yapalım. Hover yerine visited kullanabilirsiniz. Bu visited kullandığınızda örneğin visited'ı kullanalım. Hemen buraya A kısmına gelip A visited color blue olsun. Bakalım. Tıkladık. Herhalde şu anlık normal çalışması lazım visited'daki. Ancak şu anlık büyük ihtimalle sistemimiz tamamlanmadığı için çalışmıyor. Yani normal şartlarda visit dediğimiz olay buna yarar. Sıradaki etiketimiz çok kullanışlı bir sınıftır yalancı sınıflar arasında. Şimdi siz buton bir, mesela bir tane div belirleyelim. Hemen bir tane div yazıp geliyorum. Ve açalım. Biz bunu çağırmak için ne yapıyoruz? H1 kullanacağız. Ve sonra buraya main H2 yazmanız lazım. Ve buraya da main 3 yazacaksınız. Neden böyle yaptık? Sebebi şöyle. Şimdi siz main H1 derseniz, tabi buralar 1 olacak. Şöyle olur. Şimdi eğer siz main 1, H1, H2 derseniz main 1 sınıfın içinde H1 al ama H2 ve H3'ü tamamen al. Yani sayfada nerede olursa olsun. Bu yüzden bu şekilde yazmanız lazım. Peki bunu daha temiz yazmanın bir yolu var mı? Tabii ki de var. Hemen buraları silelim. Bu kötü yazılmış kısmı silelim. Ve main yanına is koyalım. Is koyduktan sonra buraya parantez açıyoruz. Is yazdıktan sonra. Ve parantez içine etkilemek istediğimiz etiketleri yazıyoruz. H1, H2 ve H3. Bunlar ne diyelim? Color. Bakalım. Ha evet. Şurada is arasında boşluk bırakmamız lazım. Yani boşluk is H1, H2, H3 olacak. Yenileyelim. Gördüğünüz üzere bu şekilde etiketlendi. Gördüğünüz üzere çok daha temiz yazımı var. Ve bu şekilde ekleyebilirsiniz. Sonra where var. Where'i de bu şekilde yazacağım. Where ile is birbirine çok benziyor. Ancak çok ufak bir farkı var. Siz de örneğin bir kod yazıyorsunuz ve temel bir renginiz var. Örneğin buradaki tomato rengi olsun. Siz sonra bu elementlerde bir şeyler değiştirmek istiyorsunuz. Yani önceki derste anlattığım şurada gördüğünüz üzere şey mevzusu. Öncelik mevzusu.
Siz where yazdığınızda bunun önceliği sıfırdır. Yani bunun üzerine ne koyarsanız koyun bunun üstüne çıkacaktır. Bu yüzden üzerine yazılması kolaydır. Yani ben genel olarak kırmızı rengini sayfada istiyorum. Ancak bir formda bir düğmeyi mavi yapmak istiyorum. Bu şekilde kullanabilirsiniz where kısmını. Son olarak işlevsel küçük bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi H3'e gelelim veya bir tane ID atayalım. Veya ID olsun, hadi ID olsun. Başlık 3 olsun bu ismi. Ve ben bu şekilde gördüğünüz üzere H3 etiketlerine müdahale et dedim. Ancak ben şöyle bir şey istiyorum. Ve buraya geldikten sonra buraya not deyip not, yani bunu hariç tut dedikten sonra buraya main 1'i tekrar girmemiz lazım. Main not h3 diyelim şöyle ve buraya da tabi parantezi esirgemeyin ve parantezi kapattık. Bunu yaptıktan sonra tekrar sayfaya bakalım. Pardon. Gördüğünüz üzere başlık 3'ün rengi değişmedi. Çünkü biz burada not kullandığımızda sen H1 H2'yi değiştir ancak main'i değiştirme diyoruz. Evet. En çok kullanılan yalancı sınıflar bu şekilde. Tabii daha fazla yalancı sınıf var. Ancak şu anlık bu kadarını bilmek işinize yarar. Bir sonraki videoda display özelliklerinden bahsedeceğim. Bir sonraki videoyu kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.